Bağırsak sağlığı, genel sağlığımız üzerinde önemli bir etkiye sahiptir. Bu makalede, bağırsak sağlığını iyileştirmenin ve korumanın doğal yollarına odaklanacak ve probiyotiklerin rolüne, doğal beslenme önerilerine değineceğiz. Probiyotiklerin rolü ve faydaları, bağırsaklardaki sağlıklı bakteri dengesini koruyan probiyotiklerin önemi, bağırsak sağlığını destekleyerek bağışıklık sistemini güçlendiren probiyotik besin kaynakları. Fermente gıdaların tüketimi, yoğurt, kefir, turşu, kimchi gibi fermente gıdaların bağırsak sağlığını destekleyici etkileri, günlük diyetinize bu tür gıdalar dahil etme, çeşitli lif kaynakları, bütün tahıllar, sebzeler ve meyvelerden alınan çeşitli liflerin bağırsak hareketliliğini artırıcı etkileri, lif açısından zengin besinleri düzenli olarak tüketme, su içmenin önemi, yeterli su içmenin bağırsak sağlığı üzerindeki olumlu etkileri, gün boyunca düzenli aralıklarla su içmeye özen gösterme. Doğal antiinflamatuar besinler, zencefil, zerdeçal, balık yağı gibi doğal antiinflamatuar özelliklere sahip besinlerin tüketimi, bağırsak iltihaplanmasını azaltıcı etkiler, kimyasal katkı içermeyen besinler, işlenmiş gıdalardan uzak durma ve doğal, organik besinlere odaklanma, koruyucu ve katkı maddeleri içermeyen gıdalar tercih etme, egzersiz ve aktif bir yaşam tarzı, düzenli egzersizin bağırsak hareketliliği üzerindeki etkileri, hareketli bir yaşam tarzını benimseyerek bağırsak sağlığını destekleme. Bağırsak sağlığı ile ilgili takviyeler, gerekirse, sağlık profesyoneli gözetiminde bağırsak sağlığını destekleyici takviyelerin kullanımı, probiyotik takviyeler ve prebiyotik içeren gıda takviyelerinin potansiyel faydaları, bağırsak sağlığını iyileştirmek, genel sağlığınızı desteklemenin önemli bir adımıdır. Bu doğal yöntemleri benimseyerek bağırsak sağlığınızı güçlendirebilir ve daha sağlıklı bir yaşam sürmeye katkıda bulunabilirsiniz.